Bolu İnsani Yardım Vakfı, kardeş ülke Azerbaycan'ın haklı davasında yanlarında olduklarını göstermek amacıyla “Gardaşlık Zamanı” sloganıyla Bolu'da destek konvoyu düzenleyecek. Bolu İHH, Ermenistan güçlerinin Azerbaycan'a yönelik saldırılarına ve Azerbaycan topraklarının işgaline tepki gösteren tüm vatandaşları konvoya katılmaya davet etti. Ermeni işgaline karşı Azerbaycan'a destek olmak amacıyla Bolu İHH, 15 Ekim Perşembe günü saat 16.30'da Kalıcı Konutlar Camii önünde toplanarak basın açıklaması yapacak. Ardından araç konvoyu düzenleyecek. Vatandaşlar da korna çalarak konvoya destek verecek. Konvoy Kalıcı Konutlar Camii önünde başlayacak. Kalıcı Konutlar Yolu, Mudurnu Yolu, Cumhuriyet Caddesi, İzzet Baysal Caddesi, Gölyüzü, Konuralp Caddesi, Atatürk Bulvarı, Hürriyet Caddesi'ni takip ederek turunu Paşaköy Mezarlığı'nda tamamlayacak. Bolu İHH'dan yapılan açıklamada, "Can Azerbaycan'ın haklı davasında yanındayız. Kardeşlik ruhuyla gerçekleşecek konvoya araçlarınızla katılarak destek verebilirsiniz" ifadelerine yer verildi.
Elhamdülillahi.